Herkese merhaba beyler, ben Harun, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Cyberpunk oynayacağız. 2 gün önce çıkış yaptı oyunu. Daha yeni almak nasip oldu, dün aldım. Sipariş etmiştim Amazon'dan, sorunlar falan çıkmıştı. Gayet güzel bir fiyatıyla aldım. İlk başta bayağı sorunları vardı ki şu anda biraz sorunları var. Ama şu an abartılacak şekilde değil. Şu an normalde görev yapıyorum. Yani istersem şu an burada da gezebilirim tabii ki de. Gördüğünüz gibi arabam da var bu arada. Arabamı bineyim. Oyun çok güzel. Yani hikayesi çok güzel. Onu söyleyebilirim. Steam'de ne kadar fiyatını bilmiyorum. Bu arada böyle... Aa, bir dakika. Nasıl oluyordu o? Ha şöyle. Gördüğünüz gibi içinden de gidebiliyoruz. Böyle arabamız. Şöyle kamerayı değiştirelim. <coughs> Yani gerçekten oyun çok güzel. Benim hoşuma gitti. Hikayesi çok güzel yani bir kere. Şu an normal görev yerimiz ora. Şu an göreve gitmeyeceğim. Ah. İşte dediğim gibi biraz bug sorunları var. Yani oyun hatası çok biraz. Ama o da önemli değil ya. Onlar düzeltiyorlar yani. Dediğim gibi adamlar bir günde çıktığı günden bir gün sonra hemen güncelleme getirdiler. İşte yani güzel yani. Gördüğünüz gibi baya baya hatalar var. Yani normalde böyle normal şekilde doğru dürüst yani GTA 5'teki araba hissi yok, onu söyleyeyim. Veya diğer oyunlarda. Biraz değişik geliyor yani. Ama bunlar sorunlar gider ya. Ya şu an mesela şöyle bir şey, bilgisayarda mükemmel gözüküyor. Tüm ayarları açtığın zaman da. Burada da gözüküyor da yani burada şey, yani böyle çok uğraşmamışlar gibi gözüküyor. Normalde bu oyun 8 yıl üzerinde çalışıyorlar. PlayStation 4 ve Xbox için hazırlamışlardı oyunu. Ama sonra da umdrehen. Ne oldu lan? Ana orak şeymiş, kilitliymiş, bir dakika. Map'i de şöyle göstereyim. Şu an bayağı büyük yani GTA 5'ten çok çok büyük. Şu an bildiğim kadarıyla yani şu ana kadar açık oyun çıkmış oyunların arasında en büyük maplerden bir tanesine sahip. Bu ne oluyor? Aa, buldum bunu da, tamam. Şimdi yan görevler yapabiliriz. Ne varmış? Daha bir sürü şey var. Dolu şeyler var. Onları bir yan görev mi yapalım ya? Yan görev burada. Bu mu yan görev? Yo, yan görev bu. Tamam. Biz şu yan görev yapalım bari.
Türkçe altyazı bulmaya çalıştım PlayStation 4'te. Yoktu yani, bilmiyorum. Anlamadım niye yok. Belki onun başka bir ayarı var. Onu bulurum. Bu arada bu ne oluyormuş? Şöyle müziği kapatalım. Daha iyi beni duyabilirsiniz diye. Bir saniye. Ah, lan adamı vurdum. Yeni arabalar alabiliyorsunuz. Bir tane lisanslı arabamız da var bu arada oyunda. O da çok güzel. Porsche bir model de tam şu an aklımda değil. Allah. Şu an böyle ilk defa geziyorum bu arada. Yani normalde biraz görev falan yapıyordum.
Das ist nicht okay.
Yani her insanla konuşabiliyorsunuz. Her şey var yani. Bu ne oluyormuş? Burada belki basketbol oynayabilir miyiz ya? Bu arada FPS olarak tabii ki de oluyor. Haberiniz olsun. <coughs> Yani dediğim gibi grafiklerde konsolcular, yani mesela PlayStation 4 standart şeklindeki olanlara çok da iyi gözükmüyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Videoda biraz daha kalitesiz çıkabilir. Haberiniz olsun. Normalde değil yani, haberiniz olsun. Yani o kadar çok abartılı kötü değil yani. Onun için ben bir yakında çözüm bulacağım. Bir tane bir ürün var. Bayağı pahalı. Onu o zaman daha net ve daha kaliteli şekilde görebiliyorsunuz. Ben şu an mesela şeyi kapattım. İşte telif yiyebileceğim müzikleri kapattım. Öyle bir güzel bir uygulaması da var. Şimdi buradan mı gideceğiz? Şöyle gidelim. Şöyle açalım.
Hey, wie? Kannst du was für mich rausfinden? Es gab eine Streiterei an den Docks. Könnten bloß Junkies sein, aber für mich klingt das nach einer Cyberpsychose.
Oha.
Und ich will wissen, ob Drogen im Spiel waren. Eine Leiche hilft mir nicht.
Hepsini alalım. Tamam.
Also, lass ihn leben.
Yani oyun da başlarındayım. Hikaye modunu ben şu an sokak çocuğu... Ne oluyor lan?
Mich doch am Arsch.
Oha.
Hallo.
Hassiktir.
Wohin deswegen?
İşte gördüğünüz gibi. Daha öğrenmeye çalışıyorum. Bu adamı mı öldüreceğiz? Öl lan. Hı? Bomba attım.
Öl lan oğlum, bu niye ölmüyor? Oha, canım az kalmış. Şöyle can da basabiliyoruz. Oğlum adam ölmüyor ki. Hikaye modunu oyunu ilk başta ben kendim sıfırlayacağım. Bir bakacağım nasıl falan diye. Çünkü burada 3 tane yani mesela istersem göçebe seçebiliyorum. İşte göçebe ne oluyor? İşte dağlarda mağlarda yaşamaya çalışan. Ondan sonra şehre dönüyor, işte buraya geliyor. Çünkü üçünün açılışı farklı. Ulan öl artık be. Tamam, bir tane kafadan vurduk. Alışmaya çalışıyorum ya. Daha şey değilim o kadar. Oğlum bu ne? Oğlum adam hayvan gibi lan. Lan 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 dur. Oha, adam bizi ezdi ya. Öldüm. Tekrar yapacağız. Diğer üçüncüsü de iş adamısınız. Herhalde öyle bir şey anladım. Ondan sonra her şeye sahipsiniz falan filan. İşte orada da tam bilmiyorum da orada da işte yani başka yeraltı şeylerin dünyasını falan şey yapıyorsunuz. Polislere gelirsek polisler çok zor. Bayağı zor. Aa,
Hey, wie? Kannst du was für mich rausfinden? Es gab eine Streiterei an den Docks.
arabamızı çağırabiliyorsunuz. Tamam.
Könnten bloß Junkies sein, aber für mich klingt das nach einer Cyberpsychose. Und ich will wissen, ob Drogen im Spiel waren. Eine Leiche hilft mir nicht viel, also lass ihn leben.
Şunları alak.
Leck mich doch am Arsch.
Adamımız şöyle bu şekilde de hackleyebiliyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani hackleme olayı çok var burada.
Hallo, Schnucki. Wohin deswegen?
Ya şu adam ne ya? Adam yarı robot yarı insan herhalde. Abo. Tane basalım. Biz de öyleyiz sayılır. Yani ben istesem şu an elimi kestirip robot falan yapabiliyorum. Bu ne oluyor? Ana. Sende neler var? Al şunları. Bu arada oyunu GTA 5 ile karıştırmayın beyler. Beyler bayanlar. Çünkü oyun GTA 5 gibi değil. Yani açık dünyası bayağı güzel, çok güzel. Daha bayağı bir oynayacağım zaten. Oğlum bu ne lan? Dur şuna ben bir bombalamıyor muyum ya? Şuna bir bombalalım. Ah bu değil. İşte burada benim karakterim şu an. Ben bunu biraz daha geliştireceğim de. Bomba bomba bomba. Bu mu? Yani bayağı geniş yani oyun. Daha bilmediğim bir sürü şey var yani. Kafasına vurmaya çalışıyorum ama gidiyor da adam ölümsüz gibi bir şey ya. Ya da öldürmeyecek. Ana öldürmeyecekmişim. Tamam. Tamam o zaman. Gel buraya. Gel lan. Oğlum nereye kaçıyorsun? Burada sokak dövüşleri falan da yapabiliyorsunuz. Yani mesela maçlara falan çıkabiliyorsunuz. İşte para kazanabiliyorsunuz. Bayağı şey var. Ona adam korkuyor lan. Andugun. Ana tamam. Şimdi adamdan bir silah aldık. Tamam iyi. Bitti herhalde görev de. Nachricht. Onu nasıl yapıyorum? Buradan mı yapıyorum? Ha. Tamam, mesaj atacakmışız.
Regina. Bu işte aynen.
Regina, wie würdest du Watson in einem Satz beschreiben?
Die Japaner haben Kabuki gebaut, aber die Chinesen wohnen jetzt dort. Der Norden war mal chrombesetzt. Jetzt ist alles nur noch Rost. Wir haben ein Aquarium voller Konzerne.
Tamam.
Und das ist keine Metapher.
Oyun RPG oyunu yani onu söyleyebilirim.
Weißt du, wie man das zusammenfasst?
Jedenfalls nicht in einem Satz.
Watson.
Bis dann.
Bu değil ya. Öffnen. <clears throat> Ha buradaymış tamam. Antwort senden. Ah tamam. Şimdi bu kadın için bir şey yaptık. Görev yaptık. Para geliyor tabii ki de. Yani biz şu an şeyiz yani. İşte sokak çocuğuz yani mesela işte biri diyecek işte şunu öldür şu kadar para alırsın falan filan yapıyoruz. Bu arada yani oyunda o kadar detay var ki yani <laughs> nasıl söyleyeyim yani onu şimdi gösteremem zaten de. Mesela gece dünyası çok çok şey. Karanlık evimiz var bu arada. İşte evim, arabam falan filan. İşte barlar, kulüpler, kadınların şeyleri o lafı unutun da işte mesela şeyinizin büyüklüğünü <laughs> bile ayarlayabiliyorsunuz yani ya o kadar detay var yani. Şimdi buna mı gideceğiz? Buna gitmeye gerek yok. Şimdi size biraz daha göstereceğim oyunu. Şimdi şöyle bir çıkalım. Arabamı böyle bu şekilde mi çağırıyorum? Aynen. Arabam ya kendiliğinden geliyor herhalde. Tam bilmiyorum. Şu mu oluyor arabam? Aynen. Arabam direkt şuraya gelmiş. Yani kendisi getiriyor işte. Yani <laughs> düşünün ya 2077'de artık işte beynimize çipleri falan takmışlar. Bilmem neler olmuş. Olmuş da olmuş yani. Şimdi ne yapalım? Hemen şöyle bir